Allah'ın zatı üzerinde düşünmek hiçbir işe yaramaz. Zaten zatı üzerinde düşünmek caiz değildir, faydasızdır. Neden? Çünkü insan Allah'ı düşünürken beynindeki ürettiği fikir, tasvirlerle adeta manen bir ilah profili çizmeye çalışır. Oysa yaratılan beyin yaratanı çizemez, tasvir edemez, düşünemez, şekillendiremez. Peki biz Rabbimizi merak ediyoruz. Allah deyince zatı hakkında ne yapabiliriz? Zatı hakkında hiçbir zaman isabetli bir düşünce üretemeyiz. Çünkü kullu ma hatara bibalik vallahu bi hilafi zalik demişler. Aklınızla bulduğunuz her ne mükemmel, mükemmel ötesi, metafizik ne derseniz deyin. Varlık olsa da Allah o sizin tespitinizin dışında bir şey. Çünkü tespit edilemez. Bazıları çocukları biz Allah'ı niye görmüyoruz diye kandırırlar. Kızıl ötesi ve mor ötesi ışınları bile görmeyen göz, baktığı yerin duvarla kesiştiğiyle görme sınırı biten ama duvarın ötesini göremeyen göz. Baktığı bir yerin tam arkasını göremeyen göz. Baktığı yeri de, bakmadığı yeri de, önünü de, arkasını da, daha ötesini de yaratan Allah'ı nasıl görecek? Bir kere biz ilahın kim olduğuna karar verelim de sonra onu görüp göremeyeceğimizi düşünelim. Onun için tevhid dediğimiz şey öncelikle kimin ilah olmayacağı üzerinde. Önce nefi dediğimiz la ilahe, ilah yok. Ne demek? Şundan ilah olmaz, şundan ilah olmaz, şundan ilah olmaz, şundan ilah olmaz, şöyle olan ilah olmaz, böyle olan ilah olmaz. Önce bunları bir tespit edelim. Kimin Allah olduğundan önce kimin Allah olamayacağını tespit edelim. Burası önemlidir. Dünyadaki, uzaydaki, güneş sistemindeki, galaksimizdeki, bize en yakın ve en uzak milyarlarca galaksideki sayıların tükendiği ama yaratılanların tükenmediği bir ortamda tamamını yaratan bir ilahı hangi gözünüzün kadrajıyla görebileceğini düşünüyorsunuz? Varlığı, varlığı var edendir. Allah çok güçlüdür. Yetmez. Allah gücü yaratandır. Allah çok güzeldir. Yetmez.
Allah güzelliği de yaratandır. Allah çok büyüktür. Yetmez. Allah büyüklüğü de yaratan. Allah aynı anda varlık aleminin tamamını aklımızın aldığı ve almadığı kadarıyla varoluşunun en baştan değil, her an ve zaman içinde var kalışının sebebidir. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Uyuklamaz, uyumaz, unutmaz, gözünden kaçırmaz, yaratır, yaşatır, öldürür, tekrar diriltir. Hatta ne güzel söylemiş şair, ölümü de öldürendir. Ölümü öldüren Allah'tır. Öyle bir varlıktır ki tek tek bütün isimlerini dilimizin döndüğü kadar anlatalım. Ve bunun her birini o kümenin içine tek tek yerleştirelim. Rahman, Rahim, Melik, Kuddüs, Selam, Mümin, Müheymin, Aziz, Cebbar, Mütekebbir, Halik, Bari, Musavvir, Vehhab, Tevvab, Rezzak, 99 tane isim. Hafız, Kabız, Basıt, Semi', Hakem, Adl, Rauf, Rahim. Bütün bunların her birini tek tek ele alalım, düşünelim ve bunların tamamını ve onun da dışında olan bir sürü vasfı kendisinde cem eden bir varlık. Böyle bir varlık. Biz düşüneceğimizi zannetsek bile o bile hafsalamızla yarattığımız olacaktır. Allah onun bile dışındadır. Binaenaleyh zatı değil sıfatları üzerinden. Öyle bir ilah ki hem rezzak olacak, hem yaratan olacak, hem yaşatan olacak, hem öldüren olacak. Hem ağlatan olacak, hem güldüren olacak. Bu işin içinden akıllarına çok güvenen antik Yunan filozofları, zıtlıklar bir şahısta mündemiç olamaz dedikleri için yağmur yağdıranla güneşi açtıranı ürettiler, ürettiler, ürettiler ve ne yaptılar? Bunları Tanrı diye şeytanın esasında vesvesesiyle kültür tarihine mal ettiler. Sonra bu tanrıların, güya tanrıların hizmetkarı olsun diye insanlar. Sonra bu tanrılar giderek yarı tanrıya dönüştü. İnsanla ilişkiye giren tanrıya dönüştü. Çarpıtıldı, saptırıldı, azdırıldı ama insanoğlu gırtlağına kadar şirke battı. Herkese tanrı dedi ama illallah diyemedi.